Görmüş olduğunuz bu görüntüler Northside Drive'daki mütevazı bir apartman dairesine yaklaşan polisin vücut kamerası görüntüleri. Polis içeride aradıkları adamın olduğundan şüpheleniyordu. Bu kişi Kerry Calvin Gasak adında yerel bir Uber sürücüsüydü. Silahlar çekildi, adrenalin yükseldi, memurlar içeri girmeye hazırlandı. Bunun gibi her kapı bir risktir. Bazen ölümcül olabilecek düzeyde tehlikelidir.
U S Police. Show me your hands. Come on out. Come on out. Hello. Family. Don't make any fucking We'll talk in a minute and we'll explain, okay? Thank you. Everybody's okay? Uh-huh. I'm sorry to scare you like this. We'll explain in a minute. We have to do a job warrant. We're not a hundred percent sure we're right. Hi, how you doing?
I just don't like my kids.
Yeah, I know. We're scary. I know, but we'll talk in a minute, okay?
Polislerin Gasak'ın şoke olmuş eşine ve çocuklarına henüz söylemediği şey, yirmi dört saatten kısa bir süre önce bir turist kamerasının Key West'in en ünlü simgesel yapısında korkunç bir şey yakalamış olduğuydu. Bu, memurları doğrudan kapılarına götüren bir şeydi.
How many people in the house?
Oh, just me and my wife and kids.
How many kids do you have?
What? How many kids you got?
Everybody's okay?
I got three.
You got three kids?
I'm sorry to scare you like this. We'll explain in a minute. We have to do a job warrant. We're not a hundred percent sure we're right. Hi, how you doing?
Do you have anything illegal on you or anything that's going to pinch, poke, or stab you?
Thank you, sir. Appreciate your cooperation. Sorry to scare you the way we have. It's part of the job, you know. You military? Were you? I just see the freedom shirt, so that's why I'm asking.
Gasak kelepçelenerek götürülürken ürkütücü derecede sakindi. Bu masum bir adamdan beklenecek bir davranış değildi. Neden orada olduklarını sormuyor, masumiyetini savunmuyor, sanki onları bekliyormuş gibi davranıyordu. Daireye dönen memurlar ailesine hayatlarının neden sonsuza dek değişmek üzere olduğunu açıklamak zorundaydı.
Well, we're doing, a, we're investigating a case, okay? And his, his name came up in the case, and that's why we came.
Is he like in trouble or
We gotta talk to him.
what?
Um, in the case, his name came up, and that we need to talk to him. And it's something very serious.
Olayın buraya nasıl geldiğini anlamak için yirmi dört saat geriye gitmemiz gerekiyor. Olay yerine bin altı yüz milden daha uzakta Boston'daki dokuz yüz on bir görevlisi bilgisayar ekranından korkunç bir suçun işlenişine tanık olmak üzereydi.
Key West Police, this is Nick. Can I help you?
Hi, um, my name is Don Williams. I'm actually calling from Boston, but bear with me. This is gonna sound crazy, but I'm at work, and I had the, uh, you know, the southernmost web point cam?
Yeah.
Yeah, um, I could almost swear that a little while ago, I, I've been busy. My phone keeps ringing here. I'm a nine one one operator, but I could almost swear that I saw somebody get raped.
Okay, and what what exactly did you see there? What did you see?
Well, I saw, I, I, I saw, at first I thought it was a guy and a girl clowning around, and then uh, they went behind the uh, um, monument thing there, the, you know, the thing I'm talking about, the southernmost thing. And um, all of a sudden, she come out, and it looked like she was fighting. She fell flat on her face. Her shoes fell off, and she ran in one direction, and he was pulling up his pants, and he ran in the other direction. And then he came back with a, looked like a gray four-door car, and jumped out and ran over there and grabbed what looked like maybe her underpants and her dress or something. I don't know. Um, and then next thing I know, there were a bunch of people around there.
Okay, all right.
But I just want to let you know that um, he's in a four-door gray car.
Yeah, let me, um, sure, can I put you on hold for just a second? Let me see if I can get one of the officers on the line, okay?
Yeah, sure.
Thank you.
Boston dokuz yüz on bir santralinden gelen çağrı gerçekten de şok ediciydi. Key West'in en ikonik simgelerinden birinde bin altı yüz mil öteden izlenen bir web kamerası aracılığıyla tanık olunan bir cinsel saldırı. Polis için bu eşi benzeri görülmemiş bir zorluk teşkil ediyordu. Şehirlerinde bir yerlerde bir kurbanın yardıma ihtiyacı vardı. Ama ellerinde ne bir isim, ne bir eşkal, ne de nereye kaçmış olabileceğini bilmenin bir yolu vardı. Aramaya nereden başlayacaklarını bile bilmiyorlardı. Dedektifler tam da bu tuhaf olayı bir araya getirmeye çalışırken başka bir ihbar geldi.
Key West Police, this is Angela.
Hello, good evening. This is uh, this is Julio Garcia. I'm the night manager here at Southernmost Beach Resort. And what happened is that there is a female. She just walked in the lobby. She was uh, naked, and I asked her.
Okay.
Yeah, I asked her that what happened to her clothes.
Hey, Christine, I signaled uh, Southernmost Beach Resort lobby.
So she's at the southernmost lobby.
Yeah, Southernmost Beach Resort. She's sitting right now.
Is she still in there?
Yeah, she's still here. She doesn't remember anything. She doesn't remember why she's naked. She said that she believed that she was raped by somebody who has his phone and his and her wallet, her phone and her wallet. And uh, what, uh, ma'am, ma'am, ma'am. She, uh, Larry tries to get up. She's trying to go to the room.
Yep, just let her know that, that we have help coming to her. She said she doesn't remember anything.
Yeah, please.
Can you ask her what her name is?
She doesn't remember. Oh, I got police here.
Southernmost Beach Oteli'ne koşan polis, otuz dört yaşındaki turisti gözle görülür bir şekilde sarhoş ve ciddi derecede rahatsız halde buldu. Kadın tedavi için derhal hastaneye götürüldü ve daha sonra Casa Marina'daki otel odasında dedektifler kadının gecesini anlamaya yönelik hassas bir araştırma sürecine başladılar. Memurlara gecesinin rutin bir şekilde başladığını söyledi. Akşam saat sekiz on sekiz sularında otelden çıkıp akşam yemeği için dokuz yüz on beş Duval Caddesi'ndeki bir restorana gitmişti. Akşam yemeği ve tatlı boyunca dört ila beş kadeh şarap içmiş ve polise bunun Colorado'daki evi için normal bir miktar olduğunu söylemişti. Ayrıca gece boyunca esrar kullandığını da itiraf etti. Akşam ilerledikçe barmenle dostane bir sohbete dalmıştı ve kapanış saati yaklaştığında gecenin bitmesine hazır değildi. Barmene partiyi nerede devam ettirebileceklerini bilip bilmediğini sordu. Saat on bir kırk beş civarında Duval Caddesi'nden birkaç blok aşağıya Jack Flats adlı bir bara yürüdüler. Burada barmenin arkadaşları olduğu anlaşılan bir grup adama katıldılar. Grup bir futbol maçını birlikte izledi ve eğlence gece boyunca devam etti. Maç nihayet gece bir sularında bittiğinde grup geceyi sonlandırmadan önce bir içki daha içmeye karar verdi. Kadın memurlara burada her şeyin bulanıklaştığını söyledi. Bir sonraki anısı bir ağacın yanında saldırıya uğradığına dair parçalanmış korkunç görüntülerden oluşuyordu. Saldırganı teşhis edemese de bir şeyden emindi. Onu Jack Flats'e getiren barmen değildi. Polis saldırganın kimliğini tespit etmeye hevesliydi ve hemen en güneydeki noktadan alınan canlı kamera görüntülerine odaklandı. Video netti, saldırıyı gösteriyor ve gümüş renkli Nissan arabanın plaka numarasını kaydediyordu.
Did you um see him last night?
Yeah.
What?
When he left?
Or when he came back? I mean, what time did you see him?
Nuh-uh. No, we went to bed. Like,
What time did he leave?
holy moly.
Is that your husband?
Uh, is he gone crazy or what?
I know it's still a little frightening, but it's an important guy.
Where's that at?
It's downtown. That's why we just want to let you know what's going on. So you do have your kids here, and it is kind of scary enough for us to come in.
See, mm-hmm.
Can't, we can't tell you everything because it's ongoing investigation, okay? But that's why some of these things that we're showing you, that's why we, I put it this way, like the clothing.
Well, at this mo, like I see now pictures that prove something, but I I don't know. Like I can't believe like
You see how he wasn't surprised when we handcuffed him?
That's a clip.
Never asked why we were here or why he was been put in handcuffs.
I don't know, but we barely like we barely like talk.
And, and I, and I don't want, I, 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 and for your respect, okay, I don't want to be talking in front of your kids, because your kids don't deserve to be going through this. They're back there already with their phone recording, and that's fine because I'm recording. Uh, we're all recording, so that don't matter with them, but I don't, myself, the kids are kind of small, you know, to be, for me to be telling you everything, but we're showing you this so you know why we're here.
We're here for a reason.
That's, and there's a reason. We do have a victim, and that's why we were asking if we could have consent to check some of the stuff to see if basically it's some of that stuff that he's wearing, which you confirm that he wears. That's what, what we were asking. Okay?
Okay, uh, we're gonna be uh, like out of here for for you guys to do that in here. Will that be okay?
Okay.
I mean, I give you guys, you know, permission to.
Of course. Okay. We're gonna get, I'm gonna get a paper for you to sign, just saying that you're giving us permission, okay?
Okay.
And then all that is, is us giving us permission. We're not gonna ransack your house.
You wanna go grab it? I'll grab it.
Yeah, we're not gonna ransack your house.
Kolluk kuvvetlerinin veri tabanlarını kullanan müfettişler aracın izini kısa sürede Kerry Calvin Gasak'a kadar sürdü. Eşinin izniyle Gasak'ın evini arayan polisler, kamera görüntülerinde giydikleriyle eşleşen birkaç parça kıyafet ele geçirdi. Ancak daha da karanlık bir hikayeyi ortaya çıkaracak çok önemli bir kanıt daha vardı. Kurbanın iPhone'undaki takip özelliğini kullanan memurlar telefonu çakıl taşlı bir saksıya atılmış halde buldular. Telefonda o geceye ait saat bir otuzda kaydedilmiş yedi dakikalık bir video buldular. Kurbanın kaydettiğini hatırlamadığı bir kayıttı bu. Kayıt dehşet verici bir tablo çiziyordu. Kurbanın histerik ağlama sesiyle başlıyordu. Kendisini Kelvin olarak tanıtan bir erkek sesi başka bir adama yaptığı şeyi durdurmasını söylerken duyuluyordu. Hem İngilizce hem de İspanyolca birden fazla sesin karmaşası içinde kadının cinsel saldırıya uğradığı anlaşılmaktaydı. Kelvin'in adama pantolonunun fermuarını çekmesini emrettiği duyulurken kadının çaresizce durması için yalvarışları devam ediyordu. O anda bir kurtarma eylemi gibi görünen şey başka bir kabusun başlangıcı haline gelecekti. Gasak görünüşte onu bir saldırgandan kurtardıktan sonra travma geçiren kadını otelinin güvenliğine götürmeye söz verdi. Ancak yolculuk sırasında gerçek niyeti ortaya çıktı. Kadına kendisiyle seks yapmak isteyip istemediğini sorarak cinsel girişimlerde bulunmaya başladı. Kadın inatla reddedip arabadan inmek isteyince Gasak bunun yerine onu en güneydeki noktaya götürdü ve kadın o gece ikinci kez kurban oldu. Gasak gözaltındayken ve ikinci saldırıdaki rolü açıkça belgelenmişken dedektifler ilk saldırganın kimliğini tespit etmek gibi yeni bir zorlukla karşı karşıya kaldılar. Duval Caddesi boyunca uzanan iş yerlerinin güvenlik kamerası görüntülerini incelediklerinde bir bulguya ulaştılar. Bir kamera, kurbanı ilk saldırıdan sadece on yedi dakika önce saat bir on üçte bordo elbise gömlekli bir adamın yanında yürürken yakaladı.
Dedektifler, kolluk kuvvetlerinin veri tabanlarını ve görüntülerde görülen ayırt edici fiziksel özellikleri kullanarak adamın kimliğini George Calderon Nunez olarak tespit edebildi. Aslen Kolombiyalı olan otuz iki yaşındaki bu adam balıkçılıkla uğraşıyordu ve sarhoş olan kurbanla evine dönerken karşılaşmıştı. Güvenliğini sağlamak kisvesi altında ona oteline kadar eşlik etmeyi teklif etmişti. Fakat bunun yerine Fleming Caddesi yakınlarında ona cinsel saldırıda bulunmuş, ancak Kasad'ın gelmesiyle bu saldırı yarıda kesilmişti. Calderon Nunez'in fotoğrafları gösterildiğinde kurban ilk saldırganın o olduğunu doğruladı. Şüphelinin kimliğini tespit eden dedektifler, Calderon Nunez'in Stok Adası'ndaki balıkçı teknelerinde tayfa olarak çalıştığını keşfetti. on yedi Eylül'de dedektifler rıhtım labirentinde ilerlediler ve sonunda hedeflerini bir teknede buldular. Polis tutuklama için harekete geçtiğinde vücut kameraları ikinci şüpheliyi köşeye sıkıştırdıkları dramatik anı yakaladı.
Key West Police, Jorge, come over here now. Come over here now.
Okay.
Turn away from me. Hands behind your back. Do it now.
Yeah. Dile, cógeme la llave ahí para la motico, para que la guarde.
six one, one ten fifteen.
Next one, one ten fifteen.
La motico.
No, no,
No, no.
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 Baby, eh, mi motico esa, my friend, mira, esa es mía.
thirteen I'll be fifty-one.
Hey, cálmate, cálmate.
Ya.
Step down.
Guárdamela, Michael, guárdamela, por favor. Y mi cosa.
fourteen there, uh, let me know if you need any additional actions.
Sierra eighteen, come on work, ten thirteen, one in custody. Signal thirty-seven.
thirteen seven.
Michael, ¿me la puedo guardar, por favor?
Can we actually get a cage card out there?
¿Puedo confiar en ti? Gracias.
La licencia tuya?
¿Mi I D?
Sí.
Eh, teléfono. Ahora el teléfono.
Come on, send the B five or six officer of the cage car out there. Stuck out.
Calderon Nunez'i gözaltına aldıktan sonra dedektifler o gece yaşananlar hakkında kendisiyle görüştüler. Sorgulandığında ne olduğunu hatırlayamadığını iddia etti ve hafıza kaybı için alkolü suçladı. Ancak Duval Caddesi'ndeki kurbanla buluştuğu güvenlik kamerası görüntüsü gösterildiğinde tavrı değişti. Görüntülerdeki kişinin gerçekten de kendisi olduğunu kabul etti ve hemen ardından rıza dışı herhangi bir faaliyet hatırlamadığını ekledi. Calderon Nunez cep telefonu video kanıtları gösterildiğinde bile masumiyetini korumaya devam etti ve ağlayan bir kadınla konuşan bir adamda yanlış bir şey görmediğini iddia etti.
Ancak aleyhindeki kanıtlar onu mahkum edecekti. Kurbanın giysileri üzerinde yapılan D N A testi Calderon Nunez ile eşleşti. Calderon Nunez'i Kelvin Gasak tarafından daha fazla saldırıya uğramadan önce kurbana yönelik ilk saldırıya karıştığını iddia ederek cinsel saldırı ile suçladılar. Bu arada Gasak'a karşı açılan dava daha da ağırdı. Cinsel saldırı, sahtecilik ve delilleri karartmakla suçlanıyordu. Başlangıçta cinsel ilişkinin rızaya dayalı olduğunu iddia etti. Ancak video kanıtları ve mağdurun ifadesi onun anlattıklarıyla çelişiyordu. Sonunda eyaletle yaptığı savunma anlaşmasını kabul etti ve on yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ardından beş yıl şartlı tahliye kararı verildi. Calderon Nunez masumiyetini korumaya devam ediyor ve şu anda yargılanmayı bekliyor.